Merhaba çocuklar. Bugün size suda yüzen yumurta deneyi yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 tane su dolu bardağımız, 2 tane yumurtamız, tuzumuz ve kaşığımız. İlk önce yumurtayı suya koyuyorum ve dibe battığını görüyoruz. Bunun nedeni yumurtanın sudan daha yoğun olması. Ama ikinci bardağımıza birkaç kaşık tuz ekliyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Tuz tamamen eriyene kadar. İyice karıştırmalıyız ki tuz tamamen erisin. Evet. Ve şimdi yumurtamızı yavaşça suyun içine koyuyoruz. Bakın yumurta suyun üzerinde kaldı. Çünkü tuzlu suyun yumurtadan daha yoğun olduğunu gözlemliyoruz burada. Biraz daha belirgin olmasını bekleyebiliriz. Çocuklar, tuzlu suyun kaldırma kuvveti daha fazladır. Evet, siz de evde denemeyi unutmayın. Görüşürüz.